Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Faydalı olduğuna inandığım, işinize yarayacağına inandığım güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu kasayı tanıyorsunuz aslında. Bu bizim EBA canavarı kasamız. Henüz gitmedi. Evde duruyor. Neden duruyor? Niçin duruyor? Neden gitmedi? Canlı yayında demiştim ya, bunun için ekran kartları var. Özel dizayn ekran kartları var falan. Arkadaşımız canlı yayını izlemiş. Bilgisayarın sahibi ve şöyle iki tane ekran kartı getirmiş. Bunun tam dışarıdan yazmıyor ne oldu ama muhtemelen bu da 512 MB. 1 GB da olabilir. Bakacağım. Kasaya büyük geliyor. Yani bunu taktığın zaman kasadan taşıyor. Bunu da takabilirsiniz. Bu zaten oluyor birebir. Biraz üzerine işçilik yapmamız gerekecek. Şu üst kısmını keseceğiz. Çıkış arayüzü 2 adet var. Bir VGA var. Bir de DVR var. Bu DVR üzerine dönüştürücü takarak bunu iptal ederiz. Şurada soketi var bunun. Çıkarırız, kullanırız. Videomuzun konusu bu değil. Bunu başka bir videoda sizlerle paylaşacağım. Çünkü böyle bir kasanız var. Ekran kartı takmak istiyorsunuz. Nelere dikkat etmelisiniz? Ne yapmalısınız? Onu o videoda işleyeceğiz. Bu bilgisayara ben ilk önce 32 bit işletim sistemi kurdum. Daha sonra bilgisayarımızın sahibi bu ekran kartları getirdiğinde bana bir şeyden bahsetti. Abi bizde bir iki program var. Onlar 32 bit işletim sisteminde çalışmıyor. Hadi ben de dedim ki buna 64 bit bir işletim sistemi kurayım. Hazırladım. Bu şekilde flash belleğinizde eski bir bilgisayara nasıl format atacaksınız? Bugün tadilat var apartmanda. Maalesef. Bizim apartmanın böyle bir şanssızlığı var. Tadilat hiç bitmiyor. 4 yıldır her gün tadilat var. Her neyse. Aralarda böyle matkap sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Böyle bir flash belleği nasıl hazırlayacağız? Çünkü yeni model bilgisayarlar için hazırladığınız flash bellek burada iş yapmayacaktır. Bunun için özel bir bu flash belleği eski bilgisayarımıza format atabilmemiz için masaüstü bilgisayara geçelim. Bunun için birkaç ayar var. Onları yapalım. Windows'umuzu flash belleğimize yükleyelim. Daha sonra bu eski bilgisayara, tarihi eser bilgisayara flash bellekte nasıl format atılıyor onu da görelim ve videomuza son verelim. Daha sonra dediğim gibi bu videodan sonra da bu ekran kartlarını böyle bir dar kasaya, yatık kasaya nasıl takarız? Olur mu olmaz mı? Onu da diğer videoda izleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi uzatmadan Masa üstüne geçiyoruz. Şimdi flash belleğimizi hazırlayabilmek için öncelikle internete tarayıcımıza Rufus yazmamız gerekiyor. Rufus yazıyoruz. Yazar yazmaz zaten Rufus indir diye çıktı burada. Rufus 3.13'ü indiriyoruz. En son versiyonu istiyoruz. İndir diyoruz. Birkaç saniye içerisinde bilgisayarımıza iniyor. İndikten sonra üzerine işaretliyoruz. Böyle bir pencere geliyor. Bu aşamada flash belleğimizi bilgisayarımıza takmamız gerekiyor. Takalım mı? Takalım tabii ki. Flash belleğimizi bilgisayarımıza taktık. Flash belleğin seçiminde mutlaka yani 8-16 GB arası bir flash bellek, kaliteli bir flash bellek seçmenizi tavsiye ediyorum. Flash bellek üzerine Windows kurduktan sonra içerisine fazla program falan vesaire atmanızı tavsiye etmiyorum. Üzerine Windows kurulum yazıp bir kenara koyabilirsiniz. Yani gündelik işlerinizde içerisinde yazılım olan bir flash belleği kullanmanız doğru değil. Zira gündelik işlerinizde kullandığınız zaman virüs girecektir ve flash belleğinizin içerisindeki Windows'u bozacaktır. Bu bilgiyi verdikten sonra da buraya hemen zaten taktığımız flash belleğimiz geldi. SD 16 GB. Daha sonra alt kısımda gördüğünüz gibi birkaç seçenek var. Ön yüklenebilir değil. İşaretledikten sonra Super Floppy Disk diye 3 seçenek var. MBR'yi seçiyoruz. Aşağıda burada isim de verebilirsiniz. Şöyle ben büyük harfle Windows yazacağım. Windows. Flash belleğin içerisinde ne olduğunu buradan görmüş olacağız ve flash belleğe iyi davranmış olacağız. Yani burada isim verebilirsiniz. Ve alt kısımda gördüğünüz gibi iki adet daha buton var. Buralara hiç ellemenize gerek yok. Seç butonundan Windows'u indirdiğimiz klasörü buluyoruz. Seçtikten sonra başlat butonunu tıkladıktan sonra bilgisayarınızın hızına göre, flash belleğinizin hızına göre yaklaşık bir 15-20 dakika içerisinde flash belleğiniz kuruluma hazır hale geliyor. Burada bir uyarı çıkıyor. Diyor ki ben bu işi yaparken sizin flash belleğinizdeki bütün verileri sileceğim, haberiniz olsun. Sonra ağlamak yok diyor. Tamam diyorsunuz, ağlamayacağım diyorsunuz. Biraz zaman alabilir diyor. Tamam, sorun yok. Yeter ki sıkıntısız bir şekilde bizim flash belleğimizi hazırla diyoruz. Arkamıza yaslanıp çayım bitmiş, çayımızı içelim diyecektim ama neyse, çayınızı içebilirsiniz. Yani bir çay içimi, bir kahve içimi 5-6 dakika içerisinde bizimki oluyor. Bizim biraz bilgisayarımız hızlı. 15-20 dakikada sürebilir yani. Her neyse. Şimdi flash belleğimizi alıyoruz ve bu tarafa geçiyoruz. Elimde iki adet flash bellek var. Birini az önce hazırladığımız, bu bilgisayar için özel hazırladığımız flash bellek. Bu da güncel bilgisayarlar için hazırlanmış bir flash bellek. Önce hatayı görmeniz için bununla başlatmak istiyorum. Flash belleğimizi takıyoruz ve bilgisayarımızı açıyoruz. Ekranda göreceksiniz şimdi. Burada tabii ki başlarken F12 tuşuna devam basıyoruz. Daktilo yazar gibi klavyemizi şöyle alalım buraya. Boot menüsü geldi burada. Ne yapıyoruz? Bundan önceki formatı DVD Writer'dan atmıştık. DVD üzerinden atmıştık. Flash bellek üzerinden atmamız gerekiyor burada. USB device yazan bölümü alıyoruz yön tuşlarıyla ve Enter'e basıyoruz bir kere. Evet, gördüğünüz gibi bahsettiğim o hata geldi. İngilizcem benim olmadığı için ben okuyamıyorum. Şimdi ekranda yakından görüyorsunuz zaten. Bu yazıları okuyabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi zaten kırmızı yazıyla ne yapmamız gerektiğini bize uyarıda bulunuyor. Şimdi bunu dışarı çıkarıyoruz ve az önce hazırladığımız flash belleğe takıyoruz. Tabii ki bu aşamada reset atmamız gerekecek. Resetimizi atalım. Tekrardan başlatalım ve başlama ekranında mutlaka daktilo yazar gibi bu F12 bu bilgisayar için geçerli. Bazı bilgisayarlarda F11 olabilir. F10, F9, F8 kombinasyonları da deneyebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan USB device kısmını arıyoruz ve Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Penceresi geldi. Windows penceresi. Windows penceresi. Yani Windows demek sanırım pencere demek. Yani Türkçe, İngilizce karışık bir şey söylüyoruz. Karman çorman oluyor. Windows penceresi geldi diyoruz. Tamam. Formata başlayacağız biraz sonra ve neler yapmamız gerekiyor onu da göreceğiz. Videomuza son vereceğiz. Bu videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Formatın nasıl atıldığına dair bundan önceki videoda görmüştük. Fazla üzerine durmayacağım. Sadece biçimlendirme kısmını sadece görürüz ve eyvallahımızı çeker çıkarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, masaüstümüz geldi ve şöyle bir şey dikkatimi çekti. İlk kurulum yaptığımızda DVD'den kurulum yapmıştık. 32 bit işletim sistemi kurmuştuk. Canlı yayında biliyorsunuz yaklaşık 1,5 saatte kurmuştu. 20 dakika gibi bir sürede flash bellekten kurulumu yaptı. Buradan da şu anlam çıkıyor. Demek ki flash bellekten kurulum daha hızlı oluyor. Onu anlamış olduk. Bu birkaç dakika sürebilir. İnşallah çok sürmez. Yani buraya gelmesi dediğim gibi bayağı hızlı oldu. Şaşırdım doğrusu. Bu şekilde sizler de flash belleğinizi özel bir hale getirerek eski bilgisayarınıza, çok eski bilgisayarınıza flash bellek ile format atabilirsiniz. Yani böyle kocaman DVD writer'lara muhtaç olmadan, DVD'lere muhtaç olmadan, çünkü DVD writer, DVD yazmak falan onlar bayağı bir meşakkatli iş. Bilgisayara uygulamak bayağı meşakkatli iş. Bunu sadece hazırlıyorsunuz, USB'ye takıyorsunuz ve boot ekranından sadece seçip Enter'a tıklıyorsunuz. Hepsi o kadar. Her şeyi bize bırakın diyor. Bak hele. Her şeyi size bıraktık da kardeş sen de bizim yüzümüze bak bak. Videonun saati uzuyor. Video uzun oldu mu abonelerim kızıyor. Kardeş hadi. Muhtemelen 1-2 dakika sonra masa üstünü görürüz arkadaşlar. Geldi. Neredeyse bitti diyor. Benimle sohbet ediyor aslında bu aşamada. Bitti, evet. Masaüstü geldi arkadaşlar. 64 bit işletim sistemi kurduk. 4 GB RAM, 8 GB hard disk, AMD Athlon bir işlemci var. Siz bu videoyu izlerken ben de 3. videoya başlayacağım. Çekimine başlayacağım. Yani bu bilgisayardan tam 3 video çıkarmış olacağız. Böyle bir ekran kartını veya şu anda üzerindeki bir ekran kartını yatık bir kasaya nasıl montaj ederiz onu göreceğiz diyorum. Buna benzer faydalı olduğuna inandığım videolar Bizim mahalle çok gürültülü bugün. Gelmeye devam edecektir. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bol bereketli, herkesin mutlu olduğu günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Görüşürüz.